Efendim günaydın, mutlu pazarlar diliyorum. Kendinize güzel bir pazar günü hediye edin. Sevdiklerinizle birlikte kahvaltının, çayın, içtiğiniz kahvenin tadını çıkarın. Ve şimdi geçtiğimiz haftadan ben hep böyle başlıyorum ya sözlerime, programımıza hoş geldiniz öncelikle. Ama şunu söyleyeyim, geçtiğimiz haftadan bugüne ben bazı haberleri görünce hem yani inanın son derece rahatsız oldum, hem de bu ne demek dedim ya, utanç duydum. İnanın utanç duydum. Bu haberleri de sırayla sizinle paylaşacağım. 4 tane haber size arkası arkasına vereceğim. Nedir bunlar? İlk sırada efendim maalesef ama maalesef, maalesef ama maalesef başkan pazarı. Şimdi biliyoruz, görüyoruz. Seçimler oluyor. Seçimlerde biz gidiyoruz, oylarımızı kullanıyoruz. Oylarımızı verdikten sonra işte ne bileyim insanlar seçiliyor. Aman diyoruz, alkışlıyoruz, bizim istediğimiz başkan seçildi. O bize iyi hizmet edecek, şöyle yapacak, böyle yapacak falan. Bir sürü oy veriyoruz falan. Aa, bir bakıyoruz bir müddet sonra bu başkan partisini değiştiriyor. Peki ne olur parti değişirse başkan başkan değil mi diyecek olanlar vardır belki. Hayır, öyle olmuyor işte. Öyle olmuyor. Çok değişik şeyler olmaya başlıyor. Ve siz bir yerde, yani düşünüyorum o mertebeye gelmiş birisi, o koltuğa oturmuş birisi olarak size oy veren milyonları tukaka diyorsunuz. Daha öncesinde gidiyorsunuz, evlerinde ziyaret ediyorsunuz. İnsanlarla oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Onlara bir takım sözler veriyorsunuz. Ben size şunu yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Benim partim bunun için bana bu yetkiyi verdi ve ben bu partinin adı altında bu hizmetleri size getireceğim. Benimle olmaktan, benimle getirdiğim hizmetleri almaktan mutlu olacaksınız başlığıyla sizden oy istiyorlar ve siz de tamam diyorsunuz. Ben bu sefer bu partiye oy veriyorum ve bu partinin herhangi bir parti olması önemli değil. Ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi öyle bir durum var ki insanlar parti değiştiriyor. Yani herhangi bir seçimde oyla alamadığınız bir yerin idaresini ne yapıyorsunuz? Bu sefer oradaki başkanı, yani şimdi ne diyeceğim? Hani aman Allah rızası için bize gel demiyorsunuz herhalde. Değil mi? O başkanın oraya gitmesi için bir şeyler olması lazım. Ve anında aynı gün içinde değişiyor. Biliyorsunuz kimden bahsettiğimi. Aynı gün içinde değişiyor ve canım, cicim, başkanım, aman efendim sizin önünüzde ben saygıyla eğilirim.
Yalakalık boyutuna kadar çıkan bu görüşmeler, bu münasebetler daha sonra tıkaka oluyor. O bana şunu yaptı da, bu bana bunu yaptı da, ben şimdi şöyleyim de, ben böyleyim de, ben şu partiye geçerim geçmem. Bütün teklifleri açık. Açığım da. Olayın sonucu başı ne biliyor musunuz? Sizin satılık olup olmadığınız. Eğer satılıksanız, bir bedeliniz varsa o bedeli ödeyen çıkar. Nasıl gidiyorsunuz manava? Portakalları, elmaları, domatesleri alıyorsunuz. Bakıyorsunuz 120 liraya da domates var, 80 liraya da domates var. Hatta bedava sağ olsunlar birçok marketler önlerinde böyle hafif ezilmiş, büzülmüş, satamayacaklarını anladıkları domatesleri, meyveleri dışarıda böyle bir sepetin içine, bir kutunun içine koyuyorlar. İnsan ihtiyacı olan gelip geçerken alsın diye. Bedava gidenler de var. Ama bu pazarda bayağı bir yüksek fiyatlar dönüyor. Satılık mısınız? Yani size inanan, size oy veren milyonları bu kadar kolay mı satabiliyorsunuz? Peki bunun oluyor olması yani adil mi, adaletli mi? Ben bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim size. Başkan ve milletvekili pazarı kuruldu. Arz talep meselesi. Koyalım bu konuyu kenara. Geçelim ikinci konumuza efendim. Evet. Epstein dediğimiz rezalet, sapıklık, aşağılık, insanlık dışı. Ama şöyle bir durum var. Bir adada biliyorsunuz olayları artık birçoğunuz biliyorsunuz. Bunu tekrar size tekrar etmeyeceğim. Ama çocuklarımız var. Çocuklarımız var. Bakın öyle bir şey ki anlatılır gibi değil. Yani bir resmi belge var bu olayla ilgili. Resmi belgede görülen, bizi ilgilendiren tarafı. Bütün dünyada her çocuk, Amerikalısı, Almanı, ne bileyim işte Afganistanlısı, Kuzeylisi, Güneylisi, kim olursa olsun her çocuk için böyle bir vahşet asla düşünülemez, olamaz. Yani insanlık dışı bir şey bu. Ama bakın resmi belgelere göre efendim kaçırılan çocuklar arasında Türkiye'nin de adı var. Evet evet, yanlış duymadınız. Türkiye'nin de çocukların kaçırıldığı yerle arasında adı var ve Lolita Express adı üzerine bu Epstein'in uçakları gelmiş gitmiş ülkeye. Ne zamanlar gelmiş? En çok dikkat çeken 15 Temmuz 2010'la efendim 30 Eylül 2013 arasında. Yani o 3 sene 2010-2013 arasında 9 kere gelmiş. Niye gelmiş bu uçak buraya? 9 kere niye gelir? Ve yine bu uçakların gelmesi gitmesi ve kayıp çocukların artması maalesef ama maalesef hem 99 depreminden sonra hem 3 yıl önce yaşadığımız deprem sonrasında maalesef o çocuklarımızın kaybı çok fazla.
Neden? Niçin? Nasıl? Kimler göz yumuyor buna? Kimler buna müsaade ediyor? Ben hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Ve size çok daha acı bir şey söyleyeyim mi bu konuyla ilgili? Onu da söyleyeyim. Efendim geçtiğimiz hafta içinde gerçekten utandım. Vallahi utandım ve çıkıp mutlaka cevap vermeleri lazım. Neden böyle yaptıklarını. Neden biliyor musunuz? Şundan utandım. Meclise geldi. Mecliste soruldu. Mecliste soruldu. Dendi ki işte bu kayıp çocukların araştırılması için bir önerge verildi. Yasa önergesi verildi. Ve ne oldu biliyor musunuz? AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Açıklanmasın efendim dendi. Araştırılmasın. Niye? Ne oluyor? Bir yerinize mi dokunuyor? Kanınıza mı dokunuyor araştırıldığı zaman? Kayıp çocuktan bahsediyoruz. Kayıp çocuklardan, harcanmış çocukluklardan, akla hayale gelmeyen eziyetleri gören çocuklardan bahsediyoruz. Korkutulan, ürkütülen, öldürülen, hatta tencerelerde pişirilip yenilen çocuklardan bahsediyoruz. Olacak şey mi bunlar? Size sesleniyorum AKP ve MHP milletvekilleri. Saygım hepinize sonsuz. Çünkü oradaki o mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki koltuklara saygım sonsuz. Sizler de oraya oturuyorsanız eğer, bunu hak ettiyseniz aldığınız oylarla bir kere kıymetini bileceksiniz. İkincisi, hesap verin. Neden reddettiniz? Neden araştırılmasın dediniz? Ve size şunu da ilave edeyim bu konuyla ilgili. İnanın kendimi zor tutuyorum. Konuşacak o kadar çok şey var ki ve o kadar enteresan isimler geçiyor ki bu konunun altında. Ben bir anne olarak içim acıyor. Olamaz böyle bir şey diyorum. Aa, yapan sapıklar, işte yok şunlar bunlar. Lanet olsun hepsine. Zaten hani böyle, neyse ben burada bitireyim bu konuyu da. Ben burada bu konuyu bitireyim. Öbür konuya geçeceğim. Çünkü ikisi birbirini gerçekten çok tamamlıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, bizde de yani şunu da söyleyeyim yine bu Epstein'in olayıyla ilgili. Tarikatlarda biliyoruz kaç tane çocuğa bir takım tacizlerde bulunur. Bir kereden bir şey olmaz falan diyenler oldu. Veya işte şöyle olur böyle olur dediler. Yok canım o çocuğun rızasıyla olmuş. Ya çocuk ya, çocuğun rızası mı olur? Çocuk. Neyi anlatacağım şimdi size üçüncü haber olarak. Meclisteki tacizin tutuklusu kalmadı efendim. Aa, yaşasın. Mecliste taciz edilen çocukların Suçlu olarak onları taciz eden kişilerin tutuklusu kalmadı. Neden? Şöyle kalmadı. Çünkü onların kaçma şüphesi yokmuş. <laughs> Gerçekten çok güldüm ama ağlamak yerine gülüyorum. Yani ağlanacak halimize gülüyoruz. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi lokantasındaki stajyer kız öğrencilerin şikayetiyle açılan davada tutuklu yargılanan 4 sanık, bunların tacizde bulunduğu kesinleşmiş, serbest bırakıldı efendim. Neden? Bıraktım bile birkaç kişiye daha tacizde bulundu. Ya aklıma o geliyor. İnanın. Ve savcılık, helal olsun o savcıya. Helal olsun, önünde saygıyla eğiliyorum. Bu karara itiraz etti. İşte ve anneler babalar ne diyor biliyor musunuz? Kızıma bir şey olur diye korkuyorum diyor. Bakın, tutuklu sanıkların serbest bırakılmasının ardından aileler, bu aileler, şikayetçi olan aileler tedirgin oldu. Haklı. Haklı. Çatır çatır her yerde insanlar öldürülüyor, her şey oluyor. Nasıl bırakırsınız böyle insanları? Birisi cezaevinden izinli çıkıyor, gidiyor takır takır karısını, annesini, çoluğunu, çocuğunu hepsini öldürüyor. Türkiye böyle bir hale geldi artık sokağa çıkarken. Bu durumdayız. Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında tacize uğrayan çocukların 4 tane sanığı serbest efendim. Bunu bırakayım size. Ve bir haber daha var. Yani emeklimiz 1000 lira daha fazla para alacağım diye çırpınırken, asgari ücretli ben nasıl geçineceğim diye çırpınırken, evinde bir tencere kaynatmak için insanların akşam saatleri pazarlara gidip öteberi topladıkları yemek pişirme çabasına, karnını doyurma çabasına düşmüşken insanlar, biliyorsunuz 3 sene önce Merkez Bankası'nın başına, hatta şey yaptık, aman ne güzel bir kadın başkan geldi dedik ve Hafize Gaye Erkan geldi ve Sayın Erkan Merkez Bankası Başkanlığı'nı tam 8 ay sürdürdü. 8 aydan sonra ayrıldı ya da görevden alındı. Ama Hafize Gaye Erkan gelirken bir sözleşme yapılmıştı bununla birlikte. Evet, bir sözleşme yapılmıştı ve Hafize Gaye Erkan oradan 8 ay çalışıp, yani çalışırken alıyordu maaşını. Tabii ki alacak, çalışan insan neyse bedeli sözleşmesinde de ne yazıyorsa alacak. İşte Hafize Gaye Erkan sözleşmesi icabı tam 24 ay daha aynı maaşı evde otururken aldı. Aman ne güzel. 750 bin liraydı maaş. Evet, son bu ay aldı. 24 ay dedim. Hangi tarihler arası onu da söyleyeyim size. 15 Temmuz 2000, pardon yanlış söyledim.
Hemen şuradan bakıyorum. Hafize Gaye Erkan'ın şeysine. Evet, 8 ay. 3 Şubat 2024'te efendim bırakıyor işi. 3 Şubat 2024'te bırakıyor. 2 yıl boyunca her ay 750 bin lira para. Maaş bu, maaş, maaş. <laughs> Sizin emekliler şaşırmasınlar, sizin gibi 20 bin lira falan değil. 750 bin lira maaş ve Hafize Hanım bu maaşı 24 ay, yani 18 milyon oluyor galiba aşağı yukarı, yanılıyorsam lütfen hoş görün. Hemen kafamdan hesapladım. Bunu alıyor. <laughs> Güle güle harcasın mı diyelim? Bilmiyorum ne diyelim. Yorumları yazın lütfen. Gönderin. Seviyorum sizleri. İyi pazar.